Yeni sezon hepimize hayırlı uğurlu olsun. E, ayın yirmi dördünde çalışmalarımıza başladık. Tabii e, hedefimiz olan bir şampiyonluk var. Bunun için de çok çalışmamız gerekiyor. Bu çalışmaların ilk başında ayın yirmi dördünde özellikle genç oyuncular, denenmeye gelen oyuncular, etraftaki e, iyi oyuncular ve kiralıktan dönen oyuncularımızla ilk etaba başladık. yirmi dördünden işte yirmi sekizine kadar olan bölümde genç oyuncularımıza şans verdik. Onları dört gün boyunca hem maç yaptılar hem onlarla konuştuk. Tabii neticesinde bizi çok mutlu eden aşırı derecede katılım vardı. Bu katılanların çoğu hepsi kendilerini göstermek için çok şey yaptılar. Burada hepsilerine teşekkür ediyoruz. Gerçekten geldiklerinden beri dört gün boyunca bizlerden ne söylediysek, ne istesek yapmaya çalıştılar. E, tabii biz de bunların arasından e, altı yedi tane genç oyuncumuzu seçerek e, kadromuza kattık ve bunlarla hem antrenman yapacağız, işte kampa götüreceğiz. Kampta e, biraz tabii onlarla ilgileneceğiz. Çünkü e, Amedspor'un bir geleceği var. Bu geleceği de yavaş yavaş yaratmamız da e, gerekiyor. Ha, tabii ama bunun için önce bir tesisimizi, e, diğer şeyleri halletmemiz lazım ama oyuncularımıza yavaş yavaş hazırlamak gerekiyor. İşte U on altı takımımızı gördük, işte on yediyi gördük, on dokuz takımımızı gördük. Gerçekten yetenekli oyuncular var. Ee, ara ara da tabii oyuncularda değişiklikler yapılacak. Oradaki oyuncuları buraya alacağız. Çünkü artık oranın, yani buranın oraya açıldığını görmeleri gerekiyor ki oyuncular ona göre daha hırslı, daha istekli çalışsınlar. Bizim de şu anda tek amacımız bu. Buradaki bu altyapıdaki gençleri değerlendirmek. Tabii biz beş altı oyuncu aldık ama buraya diğer oyuncular kötü olduğu için değil. Kadro, bir kadromuz var. Bu kadroda da eksik olan bölgelerimiz var. Bu bölgelere de bu oyuncuları aldık. Belki mesela iki tane sağ bek beğendik ama ikisini birden alma şansımız olmadı. İki tane sol bek, orta sahaları beğendik. Ön taraf oyuncuları beğendik. Ama bunlarla alakalı tabii çalışmaları yaptıktan sonra belli oyuncuları kattık. İşte bugün itibariyle de artık kendi takımımız geldi. Hep beraber çalışmaya başladık. Bir üç günlük burada çalışmalar var. Bu çalışmalar sırasında doktor kontrollerini, işte kaynaşma sürecini halledip ayın birinde de Erzurum kampıyla ilk hedefimize başlayacağız.